Merhaba arkadaşlar, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden sarı kodlu uyarı geldi. Kar ve sağanak yağışlar geliyor. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Meteorolojiden yapılan açıklamalara göre kuvvetli yağış uyarısı yapıldı. Sağanak yağış yurdun büyük bir bölümünde etkili olurken yedi il için sarı kodlu uyarı yapıldı. Adana ve Mersin'in yüksek kesimlerinde ise kar yağışı bekleniyor. Yapılan açıklamalarda etkisini sürdürmesi beklenen sağanak yağışların yurdun büyük bir bölümünde etkisini göstermesini göstermeyi sürdürecek. Muğla, Antalya, Mersin, Adana, Hatay, Osmaniye, Kahramanmaraş için gök gürültülü sağanak yağış, sarı kodlu uyarı yapıldı ve Adana ve Mersin'in yüksek kesim Yüksek kesimlerinde ise kar yağışı bekleniyor. Ülke genelinin parçalı ve çok bulutlu Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu'nun batısı, Batı Karadeniz, Doğu Anadolu'nun batısı ve Güneydoğu Anadolu'nun Siirt dışında yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların genellikle yağmur ve sağanak, kıyı Ege ile Akdeniz'in kıyı kesimlerinde yer yer gök gürültülü sağanak, Akdeniz'in Toroslar kesimi ile Erzincan, Tunceli ve Bingöl çevrelerinde ise yer yer karla karışık yağmur ve kar şeklinde olması bekleniyor. Yağışların Güney Ege kıyıları ile Antalya çevrelerinde yerel olarak kuvvetli olması beklenirken gece ve sabah saatlerinde doğu kesimlerinde buzlanma ve don olayı ise yine bekleniyor Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamalarda. Son durum bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.